Merhaba çocuklar, hayat bilgisinden de teknolojik araçların kullanımını işleyeceğiz. Ders kitabımızda sayfa 132'de bu konumuz. İlk önce size şunları söylemek istiyorum. Teknolojik araçlar nelerdir? Buzdolabı, fırın, elektrik süpürgesi, ütü, çamaşır makinesi, bilgisayar bizim teknolojik araç gereçlerimizdir. Bizim evde bunları güvenli kullanmamız lazım. Bakın güvenli kullanmamızı anlatan da sayfa 133'te geçiyor. Nasıl güvenli kullanabilirmişiz? Islak elle elektrik araçları kullanmamalıyız. Bakın burada. Kullanılmayan elektronik araçları fişi prizden çekilmelidir. Çalışır durumdaki elektronik aletler hareket ettirilmemelidir. Bozuk olan elektronik araçları tamir edilmeye çalışılmamalıdır. Ütü, fırın gibi tehlikeli aletleri tek başımıza kullanmamalıyız. Bunların dışında bilgisayar oyunları, sosyal medya gibi uygulamaları çok fazla bağımlılık derecesinde kullanmamamız gerekir. Çocuklar merhaba. Burası benim evim. Şimdi size evimin mutfağındaki teknolojik araç gereçleri göstereceğim. Bu gördüğünüz buzdolabı bir teknolojik araç gereçtir. Yine onun yanındaki fırın bir teknolojik araç gereçtir. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bulaşık makinesi bir teknolojik araç gereçtir. Gördüğünüz gibi. Yine baktığımız zaman buradaki televizyon bir teknolojik araç gereçtir. Yine baktığımız zaman laptop bir teknolojik araç gereçtir. Bunun haricinde ütü, saç kurutma makinesi, elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, kettle hepsi birer teknolojik araç gereçtir. Bunları biz güvenli kullanmalıyız. Mesela ıslak elimizle kesinlikle prizi dokunmamamız gerekir. Elimizi mutlaka kurulamamız gerekir. Daha sonra kullanmadığımız, bakın ben şu anda televizyonum kullanılmıyor. Ne yapmam gerekiyor? Kullanılmayan prizi çekmem gerekiyor. Teknolojik araç gereçlerden kablosu bozuk olanları kesinlikle ve kesinlikle prize takıp kullanmamam gerekiyor. Bakın benim bu kablom sağlam. Bir de kendimiz tamir etmeye çalışmayacağız. Bu işleri yapan, bu işleri bilen kişilerden yardım alıp tamirlerini yaptıracağız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Ders kitaplarımızdan sayfa 134'te bu konuyla ilgili bir alıştırma var. Bakın burası. Bu alıştırmaları yapmanızı istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.